Güzel bir havanın eşliğinde lapa lapa kar yağışı devam ediyor. Evet, gördüğünüz
Hacı buraya niye bir kar yağdı?
Evet sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi Sarıkamış'tayız. Gördüğünüz gibi Kay Snow Otel'in önündeyiz. Lapa lapa kar yağıyor ve Sayın Genel Müdürümüz de yanımızda. Efendim bu kar yağışı ile ilgili bizlere neler söyleyeceksiniz?
Ya çok şükür çok çok özleyerek beklediğimiz kar yağışı yine yeniden başladı. Çok güzel bir zaman tabii bu şehitleri anma etkinliklerinin hemen akabinde böyle bir kar yağışının olması bizi çok çok mutlu etti. Yani sevinçle karşıladık, çok mutlu olduk. Misafirlerimiz dört gözle taze kar yağışını bekliyordu. Özellikle kayakçılar ve bol karı çok seven snowboardçular bu kar yağışını çok seviyorlar. Müthiş oldu, evet.
Birçok otelci arkadaşlarımız, yani bu işletmeciler kar yağmadığı için hatta gelen misafirler iptal etmiş, randevularını iptal etmiş.
Evet.
Ve bugünden sonra neler söyleyeceksiniz onlara?
Yani Sarıkamış'ı seven otel misafirleri çok iptal yaşatmadılar bize. Onlara çok çok teşekkür ediyoruz. Ama tabii tereddütü olan misafirlerimiz çok fazla. Dediğim gibi az önce snowboardçular çok bol karı severler. Ve bu bol kar <laughs> olması gerekiyordu. Kar seviyesi biraz azdı. Bütün otelciler olarak çok mutluyuz şu anda. Sarıkamış'ta kar olmazsa olmazımız beyaz örtü, kristal kar. Çok mutluyuz, çok sevinçliyiz. İnşallah güzel şeyler olacak.
Snow Otel'in bir de hizmetlerini biz bugün gördük. 3 gündür buradayız. Çok kaliteli. Hakikaten bizi misafir ettiniz. Çok muazzam. Yani özellikle Türkiye'nin birçok bölgesini ben gezdim. Böyle bir hizmet görmedim. Bu hizmet konusuyla ilgili de neler söyleyeceksiniz?
Tabii ki otel sahibimiz bizim Bingöllü. Yani yıllardır Hizmet sevdasıyla gelip şehrimize bildiğim kadarıyla dedeleri de Sarıkamış'ta şehit düşmüşler ve bu sevdayla bu memlekete gelip yatırım yapmışlar. Biz de yıllardır bu sevdanın arkasından gidiyoruz. O tabii ki hizmet olarak misafirlere yansıyor. Herkes canla başla çalışıyor. Tek amacımız, tek hedefimiz misafirler buradan çok çok mutlu ayrılsın diye herkes gece gündüz canla başla çalışıyoruz. O mutluluk bizim için yetiyor tabii. Amacımız çok iyi bir hizmet.
Efendim, kayak severlere son kez neler söyleyeceksiniz?
Yani çok güzel bir kar yağdı. Kayak severler Sarıkamış'ı gelenler zaten biliyorlar. Gelmeyenler burayı kesinlikle görüp denemeleri lazım. Çünkü deneyen hiçbir kayak misafiri buradan vazgeçmiyorlar. Ya bu kristal kar özelliğini kaybetmiyor. Müthiş bir kayak zevki veriyor. Dünyanın her yerinde kayan misafirler buraya gelip denedikleri zaman bunu bize her zaman iletiyorlar. Muhteşem bir kayak keyfi var burada. Size de çok teşekkür ederiz.
Peki, teşekkür ediyorum.
Gelip bizi bizde misafir olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Evet, programımız devam ediyor. Burası hakikaten yani Alper, burası sanki şey değil, ne diyorlar ona? Sanki Sarıkamış değil abi. O kadar güzel yer ya. Şuraya baksana, her tarafı şöyle şöyle otellerde.
Norveç gibi değil mi?
Efendim.
Evet.
Sarıkamış çok güzel.
Evet abi.
Evet, bugün Sarıkamış Şehitler Anma Programı için Ankara'dan Sarıkamış'a 4 gün önce geldik. Bugün Sarıkamış şehitlerinin 107. yılını rahmet ve minnetle anıyoruz. Tabii şu anda Sarıkamış'ta geldiğimizde 4 gündür bir yaz havası vardı. Bugün şu anda lapa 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 kristal kar yağıyor. Çünkü kristal karın özellikle dünyada sadece iki yerde yağıyor. Bir Alp dağlarında, bir de Sarıkamış'ta. Sarıkamış'ta yağıyor derken Kars'ta dahi bile, en yakın ilçesi Selim'de dahi bile bir kristal kar yok. Kristal karın yağmanın en büyük özelliği ise 1914 yılında askerlerimiz dağa çıktığında, şehit olduğunda, donarak şehit olduklarında, işte bak biraz önce elime bir sürü kar aldım. Şu anda kar eridi. Kar belki soğuk anlamında geliyor ama yeryüzüne düştüğü anda ortalama sıcaklığı araştırdığımıza göre 18 ile 25 derece arasında olan bir kar ve karın altını eşleyip de yediğin zaman ve üşümeyen bir kardır. Kristal karın özelliği gerçekten çok iyidir. Ama burada işte Sarıkamış'ın güzelliği, her taraf yıldız gibi parlıyor. Çünkü bu da kristal karın ve şehitlerimizin bir maneviyatıdır. Ve bugün 107. yılımızı tekrar şehitlerimizi rahmet minnetle anıyoruz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Kardeşim. Çek. Öyle bana hadi. Hadi bakın. Hadi bak. Ay maşallah. Abi kayak merkezinde işte bir de bunu yapalım.
Evet, Sarıkamış'ta beklediğimiz kar sonunda yağdı. Tabii
Devam et.
şu an devam.
Yok. <laughs> Evet sevgili seyirciler, tam röportaj yaparken gördüğünüz gibi bizim dostlarımız geldi. Dostlarımız da işte korkuda biz röportajımızı yarıda kestik. Hadi bakayım. <laughs> Evet, hadi. Değerli dostum İhlas Haber Ajansı muhabiri tabii dostlarımızı görünce korkuda röportajı kesti.
Evet, onu duydum. Evet, Sarıkamış'ta nihayet sonunda beklediğimiz kar yağışı başladı. Tabii bu kar yağışı, Sarıkamış'taki kar özellikle dünyada iki yerde var. Birisi İsviçre dağlarında, diğeri ise Sarıkamış'ta. İnşallah yakın yarından itibaren pistlerimiz daha güzel olacak. Bütün kayak severleri Sarıkamış'a bekliyoruz.
Evet, hakikaten güzel bir hava yaşıyoruz bugün.
Evet.
4 gündür buradayız, Sarıkamış'tayız. Sarıkamış'ta Sarıkamış Şehitleri programına gelerek 4 gün boyunca sıcak havanın etkisiyle adeta yazı yaşıyorduk. Ama şu an gördüğünüz gibi kar yağdı ve Sarıkamış'ta yağan kar da biliyorsunuz dünyada ikinci. Bir İsviçre'de var, bir de Sarıkamış'ta var. Biz tüm hemşehrilerimizi Sarıkamış'a davet ediyoruz. Kar yağdı, kayak severleri bekliyoruz. Buyursunlar, gelsinler. Herkese teşekkür ediyorum.